Games oynuyoruz derken <laughs> değişik bir şey oldu neyse. Ve e, sizin Hunger Games oynuyorum. E, neden sordum? Ne vuruyor şimdi yani? Vurman oha. Arkadaşlar e, şimdilik kusura bakmayın, neden? Çünkü iki kere aynı map Alaskan Villager e, denk geldi. O yüzden sizden özür diliyorum. Üçüncü bölümde e, değişik yapmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar niye yanımda biri yok? Çünkü solo S G'ye girdim. Ya arkadaşlar teamlerden bıktım yani arkadaşlar. Yani her zaman biriye girdiğim zaman Team S G geliyor. Team S G giriyorum. Yani bir tane, tabi zaten adı üstünde Team S G. Ee, bir tane Team S G, bir tane team olmadan bir şey görmedim yani ben. Ne teammiş ne teammiş. Ee, kalkacak yine. Ee, ama ben yani şöyle bir şey yapılmasını düşünüyorum yani teamler için. Ee, böyle team, team kodu var. O kodu giriyorsunuz. Biriyle team oluyorsunuz. Sonra da ise işte hani aynı Skywars'taki gibi e, team oluyorsunuz. E, sonra ikiniz kazanınca V S atmaktan kurtuluyorsunuz. Aynı böyle bir şey. Yani böyle bir şey yapılsa gayet güzel olur yani. E, bu arada e, Twitter hesabına bir tane gönderi yaptım. Aa, yapamadım. Neyse. Twitter hesabına bir tane gönderi yaptım. Gel. Oh, <laughs> yeni. Oha. Abi lagır lagır. Kestik. E, arkadan dalmasaydım büyük ihtimal ölmüştüm. Şöyle. Tamam. Bir yere gidip e, eşyalarımı kendi bulduğum bir yer yok. E, Alaskan Villager map'inde. Survival Games dörtte var. Hunger'ın oralarda bir yerlerde. Ama şöyle bir zırhımı değiştirmek istiyorum. Ee, Golden Apple'ım var. Adam gelirse set olduk bu arada. Adam gelirse Golden Apple yiyeceğim. Ee, şöyle ok çıktı, güzel. Normalde asıl rotam burası da e, ben genellikle hatta ikinci ay birinci bölümde de aynısı olmuştu. Arkadaşlar bu arada e, tam ekranın e, hatasını çözdüm. Bandicam'dan çekmiyorum artık. E, Fraps'tan çekiyorum. E, Allah. <laughs> Bir korktum. Fraps'tan çekiyorum. E, nedenini sorarsanız baya yani bayağı bir e, kasıyor. bir F P S yani bir F P S sabit diyelim. Öyle bir şey. Ekran kartım o kadar da güçlü değil zaten. Ee, güçlü olsa yaşarım. Ee, zaten yeni bir bilgisayar almayı düşünüyorum o zaman. Güzel bir ekran kartı olacak. Hem masa üstünde daha iyi bir e, Minecraft oynanıyor. Şimdi Allah ağızda çakmak taşımı atıyordum. Attım mı acaba? Bilmiyorum. Şöyle atayım. Ee, Taş kılıcı da atmak istemiyorum yere. Yani taş kılıç versus taş kılıç da kötüyüm. Yani P V P'm benim eskiden acayip kötüydü. Sonra e, acayip güzel oldu. Sonra yine kötü oldu. Nedeni sorarsanız e, F P S düşür, düşürme arkadaşlar. F P S düşünce e, benim oyun, oyunlarım mesela şimdi on üç F P S diyelim. E, kötü oynuyorum. Yani mesela gördüğünüz gibi normalde ben o adamı arkalayıp vurduğumda arkalayıp vurduğumda e, ay arkalayıp vurduğumda arkadaşlar her zaman adam hiç bulaşmayacağım. Adam neredeyse demir set, biz de set. Yani hiç hiç ölmekten iyidir. Ama sonra da adam bizi vurmasın. Neyse. Şöyle gidelim. Biraz açık alanlara gideceğim. Çünkü ben daha P V P'de kötüyüm. <laughs> Biliyorsunuz diyeceğim ama ikinci bölüm yani. Ee, arkadaşlar bu arada Arda ayrıldı. Ee, arkadaşlar bir de ben şu koltuğumu düzelteceğim. Tamamdır. Ee, Arda e, ekibimizden çıktı. Ya her yerde bir adam var. Ah, adam ben var. Golden Apple. Allah Allah. Allah. Du, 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 du. Aa, ölsem bile atacağım. Du, du, du. Allah, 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 ah, ah, ah. Hayır. Bir kalp. Ah, bir buçuk kalp. Allah, Allah. Bir yere git, bir yere git. Ah, ah, ay. Arkadaşlar Diamond Sword kestim. Ay dar alana git. Ay, aç, bilmiyorum nereye gideceğimi. Arkadaşlar bu arada server'ın link'i aşağıda katılabilirsiniz. İnternetten kayıt olmanız gerekiyor. Sitesinden kayıt olabilirsiniz. Oh. Oha, beş diamond nedir? Adam bildiğin oh. Allah korkuyorum ya. Adam arkadaşlar böyle adamı kesince bir e, içinizde böyle heyecan bir şey oluyor. E, sizde de e, adamla adam kesince oluyor. O yirmi iki yok, gayet güzel. Bir demir set alınabilir bir güç. E, ya hadi ya kazanacağım ya. Şöyle atayım şunları. E, nasıl gideceğim derseniz tabii ki de yakacağım. E, demirleri biriktireceğim. Yani çıkmazsa chestplate yapacağım. Umarım chestplate falan ya da başlık atmamışımdır. Attıysam vay halime. Şimdi şurayı şöyle yukarı yapalım. Ee, şunu şöyle yapalım. Tamam, şöyle. Kendimizi yakmayalım. Bir kere de kendimi yakmıştım.
Tamam. Şöyle düzeltelim. Evet. Tamam. Tekne mi? Tekne alan ben. Ay, arkadaşlar biraz sessiz oldum son anda. Yani o Diamond Sword'u. Ha, nasıl kestim? Arkaladım. Arkadaşlar Survival Games'te yani mesela e, çok güzel bir PvP'ciyseniz arkaları düzeltebilirsiniz ama yüzde seksen sekiz arka sonra durduramazsınız. Bu yüzden her zaman yani şöyle F beş yapın. Ee, o zaman adamları kolayca geldiğini anlayabilirsiniz. Ha ama bunları hızlı pratik yapamıyorsanız etrafınıza şöyle bakın. Ee, veya her zaman F üçe çekin. Ee, iki tane daha yok. Üç tane daha diamond bulursak e, diamond chestplate yaparız. Ee, ama ben yani diamond bot, ay bot demişim. Ee, yani deathmatch'e az bir süre kalırsa diamond bot yapacağım. Olmazsa e, yani diamondları bulursak, ama aklımda benim pantolon yapmak geliyor ya, çünkü e, chestplate yapmak bayağı zor. Ama yine de bakalım. Şuradaki tier iki evine gideceğim. Yani ben, benim taktığım tier iki evi orası. Ee, hiç kimse bilmiyor zaten. Ben şimdi koydum. Hadi neyse. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, texture pack benim değil. E, şöyle şunu atayım. E, <clears throat> yani ben e, genellikle kendi texture pack'imi yapmayacağım. Yani yapacağım ileride. E, bayağı yıl sonra. E, yap, sonra yapacağım yani. Aa, pasta. Pasta. Evet. Lan adı neydi o şarkının? Happy birthday. Happy ve ve hele setu <laughs> Happy birthday. Ya unuttum işte, doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Arkadaşlar bu arada nedense ben bu bulutları bir çözemedim. Dur bulutun içinden çıkayım. Allah. Bulutun üzerine açtık Everest tepesi. Everest tepesi. Tahta kılıç. Everest tepesi. Arkadaşlar biliyor musun? En e, <clears throat> en en garip ama e, biraz olsa da dayanıklı bir size taktik vereceğim. Şöyle arkadaşlar, mesela benim gibisiniz, tamam mı? E, sonra <laughs> biraz saçma ama böyle hiç benim bulamayacağı bir yere gidin ve orada saklanın arkadaşlar. Şöyle e, deathmatch'e kadar böyle kalabilirseniz e, belki de Diamond Sword'la kesebilirsiniz. E, arkadaşlar ayrıca elinizde demir var ya, e, direkt mesela Adrenalin map'indeydim arkadaşlar, ben daha video çekmeye çalışırken Adrenalin map'indeydim. E, sonra işte e, üst, üstteki tier ikiler var ya, işte oraya çıktım. Sonra işte gittim gittim. İki, bir chest'te iki diamond, sonra diğerinde bir çubuk çıkmış. Delirdim. Ee, sonra Ee, işte ortaya gidecektim ama şöyle bir şey düşündüm. Ee, burada tier iki'ler varken ben niye ortaya gideyim? Arkadaşlar normalde orada ben yanlış düşündüm. Çünkü etrafımızda tier iki olsa bile, tamam mı? Yine de Diamond Sword'umuzu yapın. Ben o zaman e, taş kılıçtım. Evet, taş kılıçtım. E, Diamond Sword yapmaya gidecektim. Ama canım istemedi çünkü tier iki'leri almak istiyordum. E, ama sonra işte bir clean up gördüm. Orada clean up'a gitmek istiyordum ama sonra işte adam meğer ki hiç, hiçbir darbe demeç almadan kesmiş adamı. O yüzden bir şey yapmadım. Shift'e basıp gittim. Ortaya gittiğimde adam e, adam beni arkaladı ve öldürdü yani. Göz ana kaç kaç kaç. Adam kesin Diamond Sword'tur. Ee, ben yine de kaçayım. Şu buza gideyim. Adam beni görmedi büyük ihtimal. Görmemiştir. Dur bakayım. Arkadaşlar bu arada ben bir tane F beş challenge yapacaktım, tamam mı? Ee, ölüm oyununun başlamasına deathmatch diyor. <laughs> Arkadaşlar yani çeviremeyenleri söyleyeyim. Ölüm oyunu deathmatch. Ee, ama ben biraz deathmatch yapam. Deathmatch e, birinci bölümde deathmatch yazamadım. Deathmatch işte öyle bir şey yazılıyor. Öyle yazılıyor. Ben onu yani tabii o birinci bölüm için geçerli, yazamadığım için final dedim yani, öyle final dedim. Abi ana kanki ay kanki ya Arda hep öyle deyince <laughs> dedi kanki. Ana bot. Vay vay vay. Adamı kesmem bayağı zor. Ama deneyeceğim. Hop. Hop. Ana adam ok prosu. Adam ok prosu beyler. Golden Apple'ım yok. Ya Vive kalınca arkadaşlar hiçbir şey craft edemezsiniz. Ben ana şey yiyeceğiz. Katniss yiyeceğiz. Du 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 du. Allah Allah, az daha yanıyordum. Ana. Arkadaşlar teşekkür ederim. Yine öldüm. Yine öldüm. Ee, işte maalesef şey adam sürenin çok da sürenin e, farkında değildim. Ve yine bir işte yine bir saçmalık yaptım. Diamond bot yapmadım. O konudan bahsediyorum. Ee, olmadı. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.